Şimdi öncelikle dinamikleri öğrenmek için bir demo component oluşturalım. Onu oluşturmadan önce bir components diye bir dizin oluşturup onun içerisinde yapalım bu işleri. Ekleyelim. Demo deyip T S X dedikten sonra projeyi, dosyamızı oluşturduk. Şimdi buradan hızlıca demo komponentimizi de oluşturuyoruz. Burada bir divimiz var. Bu div için içine bir kutu yazayım. Bunu gelip şurada demoyu çağıralım. Şunu da yorum yapalım. Şu an için kutu geldi. Tamam. Şimdi bu kutuyu bir şekillendirelim. Bunun için yine bir buraya bir styles adında bir dizin oluşturup nokta C S S deyip bir şeyi verelim. Şimdi her şey, yani hiçbir şey yapmadan önce H T M L ve body için öncelikle yüksekliği yüzde yüz yapalım. Margin'i sıfır, padding'i de sıfır yapıp daha sonra bunu app'imize çağıralım. Şurada import nokta styles nokta C S S kontrol edelim. Evet, margin gitmiş varsayılan olarak gelen. Şimdi buraya bir tane box deyip bir kutu oluşturalım. Bunun genişliğini width diyelim otuz az olacak gibi altmış piksel. Yüksekliğine de yine altmış piksel verelim. Daha sonra bir de buna background color verip ne diyelim, blue, blue white değil. Neyse. Ve gelip demomuzdaki kutumuza bunu verelim. Şimdi gidip bakalım ne oldu? Oldu. Çok güzel. Şimdi bunun yanı sıra şunu kaldırayım şimdilik. Aynen bu. Biz bunu sürükle bırak yapmak istiyoruz. Şu an hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz üzere tıklıyorum. Sürüklemiyor, bir şey yapmıyor. Çünkü bunun varsayılan olarak sürüklenebilir olması kapalı geliyor. Nasıl açabiliriz peki? Draggable diye bir attribute var. Buna True diyebiliriz ya da zaten draggable bir mantıksal alan olduğu için bunu çağırdığımız zaman otomatik true gelir. Gördüğünüz gibi artık ben bunu sürükleyebiliyorum. Güzel. Peki bunu bir yere bırakacağız. O bırakacağımız yerin ne olduğu. Mesela şu an görüyorsunuz body'nin içerisinde geziyor. Bir şeyi yok. Nedir onun adı? Yani bırakılabilir olmadığını söylüyor. Mouse ikonunu gözlemlerseniz. Bu arada şunu da bir parça büyütürsem daha iyi olacak gibi okunurluk açısından. Şimdi buraya bir tane de bir div daha ekleyeceğim. Öncesinde şuraya bir React fragment deyip bir şey oluşturalım. Komponentlerimiz karışmasın. Div. Bu da bizim şeyimiz olsun. Class name canvas diyelim. Bu arada şu neyse onu sonra yapalım. Şuraya bir tane de canvas diye şey oluşturalım. Bunun genişliğine altı yüz piksel, yüksekliğine üç yüz elli piksel diyeyim. Background color'ını da Azure Marine diyelim. Gelelim. Hemen altında kutumuz oluştu. Bu renk çok doğru olmadı sanırım. Başka bir şey verelim biz buna. Şunu verelim. Berrywood. Aynen bu biraz daha iyi, göz yormuyor gibi. Şimdi burada bir takım olaylar var. Onları takip etmek için konsol ekranımızı açalım. Şimdi öncelikle ben bunu sürüklemeye başladım. Şimdi sürüklemeye başladığım zaman bir olay oluyor. Bıraktığım zaman da bir olay oluyor. Bunu bir bileşen içerisinde bıraktığım zaman da bir olay oluyor. Şimdi şu an aklınızda bir şey canlanmamış olabilir. Sırasıyla gidelim. Bu draggable nesnemizin şu şekilde drag yazınca gelen metotlar var. Görüyorsunuz. On drag, on drag capture, on drag end, on drag end capture, enter gibi şeyler var. On drag start. Yani bu sürüklemeye başladığımız an oluyor. Şimdi burada biz bir şey çağıralım.
Console nokta info sürükleme başladı diyelim. Gördüğünüz üzere ben bunu sürükleme başladığım zaman sürükleme başladı geliyor. Şimdi bu on drag start ile oluyorsa o zaman bir de bunun on drag end'i vardır. Buna da aynı şekilde şunu alalım. Yapıştıralım. Prettier bizim için daha düzgün bir hale getirdi. Sonlandı. Deniyoruz. Bu arada şu konsolu temizleyeyim. Başladı. Sonlandı. Şimdi bir de bırakma eylemimiz lazım. Yani drag ettik, drop edeceğiz. Ama drop bu nesne üzerinde değil. Yani sürüklediğimiz nesneyi bırakma anlamında değil. Yani sürüklediğimiz nesneyi bırakmıyoruz. Nasıl söyleyebilirim? Şuradan göstereyim. Bunu gezdirirken drag ettiğim zaman bunu etkileyen bir şey. Drag bununla ilgili bir şey. Drop event'i ise neyin üzerinde bıraktığımızla ilgili. Yani şu an ben bunu body üzerinde bıraktığım zaman body üzerinde, şuraya oluşturduğumuz canvas üzerinde bırakırsam canvas üzerinde tetiklenen bir metot. Şöyle göstereyim. Hatta niye kafa karıştırdım bilmiyorum da on drag değil. Yazabilirsem şuraya drop yazacağım. Aynen. Şimdi şunu bir alayım. Buraya yapıştırayım. Bırakıldı. Şurayı yine temizleyeyim. Aldım. Sonlandı. Bıraktı, gelmedi. Bunu alayım. Şimdi de buraya bırakayım. Bunun üzerine geliyorum. Yine olmadı. Neden olmadı? Şu bileşen üzerine de gezerken, yani canvas üzerine de gezerken görüyorsunuz burada bırakılamaz diye belirtiyor mouse imleci bizim için. O zaman önce bu div'e, canvas'a bir nesnenin bırakabileceğini söylememiz gerekiyor. O da şu şekilde oluyor. Öncesinde yapalım buraya. On drag over. Yani bu nesne üzerine geldiği zaman şu gezintiyi yaparken bırakamayacağımızı söyleyen bir event var. Bu da on drag over. Bu event içerisinde bu elementin varsayılanını kapatacağız. Bir elementin varsayılanını nasıl kapatırız?
Öncelikle event'ı yakalarız. E nokta prevent default diyerek de bunun varsayılanını kapatmış oluruz. Şimdi bakalım. Gördüğünüz üzere mouse'umuz artık bunun üzerinde bırakabilir olduğunu söylüyor. Bırakıyorum. Bırakıldı yazıyor. Şimdi bunun bırakıldığı yazıldığını da görmek için şuraya şeyi söyleyelim. Kutu diyelim. Canvas diyelim. Nereden bırakıldığını görmeniz için. Sürüklemeye başladım. Görüyorsunuz body'nin içerisinde bırakılamaz diyor. Canvas'ın içerisinde bırakılır diyor. Burada bırakıyorum. Sonlandı. Canvas'ın içerisinde bıraktığım zamansa bırakıldı canvas, sürükleme sonlandı bilgisi geliyor. Peki ben buraya bu nesneyi bıraktığımı nereden bileceğim? Bir diğer sorun da bu. Şimdi bu sorunu aşmak için bu start içerisinde kullanabileceğimiz, yani start olduğunda data transfer diye bir özelliğimiz var. Onu kullanacağız. Onun için öncelikle şuraya bir drag start diye bir metot oluşturalım. Ve aşağı inelim. Burada event'ı yakalıyoruz yine. Ve şunu ben yine alayım. Buraya yapıştırayım. Tabii şu saçma oldu. Şunu da drag start'ı çağıralım burada. Bu arada bu TypeScript içerisinde olduğumuz için şurada hata veriyor. Oraya vermemiz gereken şey drag event handler H T M L div element. Şimdi burada event bir şey yapalım. React nokta drag event H T M L div element diye event'ımızı da tanımlamış olduk. Bakalım bir değişiklik var mı? Bırakıldı canvas, her şey sürükle başladı, çalışıyor. Tamam. Şimdi ne demiştik? Event'a bir şeyler atayabiliriz demiştik. E nokta data transfer nokta, burada görüyorsunuz set data ve get data var. Set data diyeceğiz. Burada datamızın formatı, buraya text diyeyim ben şimdilik. Buraya da ne vereceğimiz, bilesen diyeyim ben şimdilik. Herhangi bir data verebilirim ben burada. Bileşen diye bir şey verdim. Aynı şekilde şuraya bir tane şey yapalım şimdi. Drop için şey oluşturalım. Const on drop Şu şekilde verip buraya yine e yazabilirsem React drop drag event H T M L div element diyeyim. Burada da ne yapacağız? Log'a şeyi yazdıralım. E nokta data transfer nokta get data, bu kez farklı olarak formatı söyleyeceğiz burada. Text. On drop'u şurada çağıralım. Pekala. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Sürükleme başladı. Bıraktım. Burada bileşen diye yakaladı. Şimdi biz bu bileşen değil de bu elementle ilgili bir şey öğrenmek istiyorsak nasıl yapabiliriz? Örneğin buna bir I D verelim. Diyelim ki bir ya da kırk iki diyelim. Şuraya da event nokta current target I D diyelim. Şurada şunu bir daha silelim ve deneyelim. kırk iki aldı. Yani bu şu demek oluyor. Ben bu on drag start metodunu mesela şurada bir tane daha oluşturayım. Buna da kırk dört diyelim. Şu ikinci bu arada. Şurayı sileyim. Şunu bıraktığım zaman kırk dört, bunu bıraktığım zaman kırk iki geliyor. Yani şimdiye kadar ne yapmış olduk? Sürükle bırakı aktif etmiş olduk. Bir nesne üzerinde bir şeyi, bir bileşeni diğerinin üzerine drop etmeyi görmüş olduk. Drop esna, işte drag ve drop esnasında da bir veri taşıma işlemini görmüş olduk. Sanırım burada bu videoyu sonlandırabiliriz. Şu an için temel dinamiklerimiz tamam gibi. Bunu kaydedeyim ve burada videoyu sonlandırayım.